Merhaba. Yo. Uçuyorum. Yo. Pepee kırmızı arıyor. Pepee Pepee çok eğleniyor. Pepee Pepee çok eğleniyor. Pepee Pepee çok eğleniyor.
Merhaba Pepee. Ne güzel şarkı söylüyorsun öyle.
Merhaba Şuşu. Ben bugün çok mutluyum. Hem de çok mutluyum. Yaşasın. <laughs>
<laughs> Ne güzel. Çok sevindim. Özel bir sebebi var mı bu mutluluğun?
Ya sadece mutluyum.
<laughs> Harika.
Yo, wow, wow, wow. Yeah, Aa, Art bana elma verdi Şuşu.
<laughs> Evet Pepee. Ee, Pepee, nasıl bir elma sence bu?
Güzel, top gibi bir elma.
Evet, küçük bir topa benziyor. Peki ne renk o elma, bir fikrin var mı?
Ee, bu elma mavisi.
Efendim?
Bu elmanın rengi mavisi.
Aa, çok değişik bir renk. Daha önce hiç duymamıştım.
Nasıl duymadın Şuşu? Çok ayıp. Mesela... Bak, domates mavisidir. Mavisi domates, mavisi domates. Bak, bu gül de mavisi.
Ee, bir dakika, bir dakika. Sakın senin bu mavisi dediğin rengin adı kırmızı olmasın Pepee.
Ha?
Çünkü ben mavisi diye bir renk gerçekten hiç duymadım.
Aa? Aa. Duymamışsındır. Çünkü bu rengi galiba ben uydurdum Şuşu. Kırmızı aklıma gelmedi, ben de mavisi dedim. <laughs>
Ha, anladım. Peki o zaman sen benden duymuş olma ama bu rengin adı kırmızı, mavisi değil.
Evet, hatırladım şimdi. Bu rengin adı Zıydı, mavi değil. <laughs> Tamam. Bugün kırmızı. Domates de kırmızı. Ve bu elma da kırmızı. Bu bizim bayrağımız. Türk bayrağı. Bak bayrağımız da kırmızı.
Evet, doğru.
Türk'üm. Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. <laughs> Kırmızı bayrak yaşasın. Yaşasın.
Evet Pepee, kırmızı. Çok güzel bir renktir kırmızı.
Ha.
Etrafına dikkatli bakarsan pek çok yerde kırmızıyı görebilirsin.
Hmm. Yaşasın, yaşasın. Çok güzel bir oyun buldum. Pepee kırmızı toplayacak. Pepee kırmızı toplayacak. Yaşasın. Bir kırmızı bayrağım var. Bir kırmızı elma. Bir de kırmızı gülüm var. Daha çok kırmızım olmalı şu şu. Şimdi çıkıp etraftan kırmızı toplayacağım. Yaşasın. <laughs> Pepee kırmızı arıyor.
Harika bir oyun.
Tıt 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 tıt. Pepee kırmızı arıyor. Kırmızı arıyorum. Hmm. İşte, işte bir kırmızı daha buldum. Buldum buldum. Merhaba kırmızı uğur böceği. Ben kırmızı topluyorum. Sen de kırmızı olduğun için benimle gelir misin? Aha, yaşasın. Şimdi başka kırmızı bulmaya. Hadi uğur böceği. <laughs> Pepee kırmızı arıyor.
Pepee'nin kırmızıları çoğalıyor. Pepee'nin kırmızıları çoğalıyor. Bir tane kırmızı elma. Bir tane kırmızı bayrak. Bir tane kırmızı çiçek. Bir tane kırmızı uğur böceği. Pepee'nin kırmızıları çoğalıyor. Pepee'nin kırmızıları çoğalıyor.
Merhaba Pepee. Onlar ne öyle?
Anne bak kırmızı topluyorum. Sen de bana yardım eder misin?
Aa, tabii ki.
Ha? İşte bir kırmızı daha buldum. Gel bakalım. Bebenin kıyafetleri de kırmızı. Yaşasın.
Aa, istersen içeri bak. İçeride pek çok kırmızı şey bulabilirsin.
Yaşasın. <laughs> İşte kırmızı. Kırmızı bir atkı.
Evet bir tanem. Kırmızı bir atkı bulmuşsun. Babanın kışın soğuktan korunmak için kullandığı bir atkı bu.
Ha? İşte kırmızı bir şemsiye. Yaşasın. Hı hı. Uçuyorum. Uçuyorum. Ah.
Evet, bu da benim yağmurda ıslanmamak için kullandığım kırmızı şemsiyem.
Ve kırmızı bir top.
Evet, Pepe'nin kırmızı topu.
Buldum.
Evet Pepee, aferin sana.
Kırmızı şarkımızı şimdi bir daha söyleyebilir miyiz şu? Pepe'nin kırmızıları çoğalıyor şarkımızı.
Tamam, hadi o zaman.
Yaşasın. Yaşasın kırmızı.
Pepe'nin kırmızıları çoğalıyor. Bir tane kırmızı atkı. Bir tane kırmızı top.
Bir tane kırmızı şemsiye. Bir tane kırmızı balon. Pepe'nin kırmızıları çoğalıyor. Pepe'nin kırmızıları çoğalıyor. Bir tane kırmızı çilek. Bir tane kırmızı çorap. Bir tane kırmızı araba. Bir tane kırmızı kalem. Pepe'nin kırmızıları çoğalıyor. Pepe'nin kırmızıları çoğalıyor.
Pepee. Harika. Kırmızı bir şey daha bulduk sanırım. Değil mi Pepee?
Yaşasın abi. Kırmızı Pepee oldum ben. Kırmızı. Yaşasın yaşasın. Kırmızı.
Dur Pepee. Dur, düşeceksin.